Selamünaleyküm arkadaşlar, ben Galerici Kaan. Herkese hayırlı günler. Arkadaşlar bu videoda on beş Mayıs iki bin yirmi iki Bursa Otopazarı'ndaki en temiz araçları sizin için çektim. İnşallah bu araçların arasında sizin işinizi görebilecek, alabileceğiniz araçlar vardır. Şimdiden iyi seyirler diliyorum. Lütfen video başlamadan önce kanalıma abone olup like atmayı unutmayınız. Şimdiden hayırlı seyirler. Arkadaşlar bakın şöyle gerçekten mükemmel bir araba daha ya. iki bin on sekiz model Toyota Corolla bir altı Life paket, otuz bin kilometrede hatasız, boyasız, değişensiz. Abim üç yüz seksen beş bin lira fiyat yazmış. Şöyle telefon numarasını göstereyim size. Araba böyle cayır cayır alev alev yanıyor ya. Çok hoşuma gitti. Gerçekten çok güzel. Lastik durumu falan gayet güzel. otuz bin kilometrede ya da. iki bin yirmi model arabalar altmış bin kilometrede, bu araba otuz binde. Araba gerçekten çok güzelmiş. Arabanın Tarcanlardan ekspertiz raporu varmış. bin lira verip abim yaptırmış. Yani orada da yine aynı şekilde hatasız, boyasız. Şöyle iç kısmını göstereyim size. İç kısmı falan gayet temiz, düzgün ya. Araba gerçekten çok güzelmiş. Bakın double ekran falan aynı şekilde var. Yani koltuklar otuz bindeki bu arabanın koltuğunda yanık, yırtık, deformasyon ben beklemem. Yine beklemediğim gibi tertemiz. Bakın çok güzel, maşallah var abi ya. Yine aynı şekilde bakın tertemiz bir araba. Şöyle göstereyim. Arkadaşlar bu arabayı ilgilenen olursa kaçırmayın. Gerçekten çok hoşuma gitti. İlgilenen olursa abimle arayıp iletişime geçebilirler. Hayırlı pazarlar abim. Aynı şekilde şöyle bakın, tertemiz bir tane Volkswagen Polo aracım var. iki bin on üç model Polo bir dört Chrome Edition paket, full artı full. Ee, yüz otuz sekiz bin kilometrede orijinal kilometresi. Aracı ilana iki yüz yirmi dokuz bin liraya attım. Pazara iki yüz yirmi bin lira girdik. Şöyle telefon numarasını göstereyim. Arkadaşlar bu aracımda da değişen yok. Boya olarak sadece sol yanda, e, sağ arka kapıda yüzeysel boya var. Şöyle göstereyim. Arabanın lastikler zaten sıfır bakın. Çelik jant, full paket bir araba. Ee, arabanın bir kusuru var sadece. Sıva yapan ustaların dikkatsizliği yüzünden aracın tavanına harç damlıyor böyle parça parça. Bu harçlar üstünde kuruyunca aracın bu harçları sökerken boya atıyor. Atmadan dolayı tavanda sadece yüzeysel boya var. Ama macun işlem falan kesinlikle yok. Yine bakın. Araba gayet temiz, düzgün araba. Şöyle gördüğünüz gibi tertemiz ya. Bakın iç kısımlarını göstereyim. Gördüğünüz gibi döşemeler falan gayet güzel. Hiçbir yıpranma falan bir şey yok. Aynı şekilde iç kısmını göstereyim. Bu arada arabanın yedek anahtarı ve kitapçıkları olduğu gibi duruyor. Bakın double ekran, dijital klima, hız sabitleme, limitleme, yokuş kalkış falan hepsi var.
Araba gayet güzel. Koltuklarda gördüğünüz gibi hiç yanık yırtık deformasyon yok. Aynı şekilde bakın kapı döşemeleri gayet temiz, düzgün. Koltukları falan gayet temiz ya. iki bin on üç model bir arabada anca bu kadar temiz olabilir. İlgilenen olursa yine aynı şekilde benimle iletişime geçebilir. Arkadaşlar şöyle bakın, yine çok temiz bir tane Citroen C dört var. iki bin on üç model bir altı H D I Comfort Plus paketmiş. yüz iki bin kilometrede otomatik vites. Abim iki yüz yetmiş sekiz bin lira fiyat yazmış. Telefon numarasını size şöyle göstereyim. Arabada bir tam kaputta, bir parçada lokal bagaj kapağında boya varmış. Yaşına göre hiçbir şey değil. Araba gayet temiz, düzgün. Şöyle etrafını göstereyim size. Ya şurada ufak bir çizik var ama o hiçbir şey değil. Bir rutuş atıldı mı tertemiz bir şekilde çıkar. Bir de arkadaşlar şunu gördüm, göstereyim size. Arabanın ön camda çatlak var. Yani rahatsız edici bir şey değil. Tam orta kısımda. Arkadaşlar bakın iç kısmını göstereyim size. Bakın kapı döşemeleri falan gayet güzel. Tertemiz. Zaten fazla şey yapmaya gerek yok. Etiket dahi burada duruyor. Bakın aynı şekilde torpidosu falan gayet temiz, güzel. Arabada double ekran var. Bu arabalarda şu vites topuzu benim çok hoşuma gidiyor ya nedense. Otomatik klima falan zaten bunlar olmazsa olmaz. Araba full paket. Gördüğünüz gibi koltuklar falan aynı şekilde tertemiz. Yine hiçbir yanık yırtık yok. Arka koltukları göstereyim size. Bakın kapı döşemeleri falan gayet temiz, güzel. Tam alınıp binilecek araçlardan bir tanesi ya. Gördüğünüz gibi koltuklar falan gayet temiz, düzgün bir araba. Bagaj kısmını da göstereyim. Bagaj kısmında şöyle gördüğünüz gibi yine aynı şekilde tertemiz. Çok geniş. Çok geniş abi, dediğim gibi. İlgilenen olursa abinin telefon numarasını zaten gösterdim. Arayıp detaylı bilgi alabilirler. Bakın yine çok sevdiğimiz esnaf abilerimizden Kent Otomotiv'de e, iki bin on yedi model Renault Clio bir beş D C Joy paket orijinal yüz kırk üç bin kilometrede. Arabada sadece bagaj kapağı değişenmiş, harici hatasız boyası. Abim iki yüz otuz dört bin beş yüz lira fiyat yazmış. Şöyle telefon numarasını göstereyim. iki bin on yedi model bir araba. Az önce görmüştük. iki bin on üç modeline bu fiyatlarını yazıyorlar. Araba gayet temiz, düzgün bir araba ya. Zaten abim tertemiz arabalar getiriyor hep pazara. Bakın.
Yine bu kısımda da size gösterebileceğim öyle vuruk göçük bir şey yok. Araba gayet temiz. Kapı döşemeleri de gördüğünüz gibi yine aynı şekilde tertemiz. Torpidosu falan hiçbir çizik falan bir şey yok. Göremedim. Ee, şoför koltuğunda birkaç tane sigara yanığı var. Ya olabilir. Yani rahatsız olan varsa ya bir döşemeciye gitsinler. Bunlara mini onarımlar yapıyorlar. Ya da bir koltuk kılıfı taksınlar, devam etsinler. Araba çünkü temiz. Yine aynı şekilde arka kapı döşemeleri falan gördüğünüz gibi tertemiz duruyor. Arka koltuklarda da şurada bir tane sigara yanığı. Ha, iki tane. Onun dışında yine tertemiz bir arabaya. Olabilir. Fiyatı da gayet güzel. Hız sabitleme, limitleme de var. Joy pakette olsa. İlgilenen olursa yine abimle arayıp detaylı bilgi alabilirler. Arkadaşlar bakın yine şöyle çok güzel bir tane Ford Courier var. Bakın iki bin on sekiz model titanyum paket bir beş dizel doksan sekiz bin kilometredeymiş. iki yüz kırk dört bin beş yüz lira abim fiyat yazmış. Telefon numarasını göstereyim. Arkadaşlar bu arabada boya değişen durumu olarak da size abim az önce kaza fotoğrafını gösterdi. Bakın tam şuradan ya, bakın şu kadarcık bir ezikten dolayı kaput çamurluk değişmiş ve arkadan aldığı normal bir kazadan dolayı da bagaj kapağı değişmiş. üç parça değişen yirmi sekiz bin lira hasar kaydı varmış. Ama bu arabanın e, ağır hasarlı fiyatına yazmışlar. Gerçekten de iki bin on sekiz titanyum paket bu fiyata gerçekten yok. E, gördüğünüz gibi arabanın ama kalan yerleri tertemiz. Diğer yanını da göstereyim size. Bakın gördüğünüz gibi çelik jant, çelik jant mevcut, lastikler falan sıfır ayarında. Araba gayet güzel, temiz bir araba ya. Gerçekten üzüldüm bu arabada üç parça değişen olmasına ama ağır hasarlı parasına olduğu için sıkıntı yok. Bakın kapı döşemeleri falan da gayet güzel ya. iki bin on sekiz model bir arabaya Ford iki yüz kırk bin liraya. Yani böyle bir araba yok. Bakın gördüğünüz gibi tertemiz bir araba. Koltukları falan tertemiz, mis gibi. Aynı şekilde arka kısmını da göstereyim. Yine koltuklar falan gayet güzel. Çift sürgü. Çok iyi. İlgilenen olursa abimle arayıp iletişime geçebilirler. Arkadaşlar bakın şöyle çok temiz bir tane Opel Astra var. bir dört Sportline paketmiş. iki bin on dört model. Araba orijinal doksan dört bin kilometrede, full artı full, otomatik vites, cam tavan. Bakın abim arabayı üç yüz yirmi dokuz bin lira fiyat yazmış. Şöyle etrafını göstereyim. Arabada sadece üç parça lokal boya var. Harici hatasız, boyasız. Şöyle göstereyim etrafını.
Size böyle gösterebileceğim vuruk, çizik falan bu yanda hiçbir şey yok. Araba gayet temiz, düzgün. Aynı şekilde bakın. Araba gayet güzel ya. İç kısmına girelim. İç kısmını göstereyim size. Bakın. Kapı döşemeleri falan gayet güzel duruyor. Böyle çizik falan bir şey yok. Aynı şekilde şöyle torpidosu falan.
Sunroof'lu.
Torpido falan gayet güzel. Otomatik klima, otomatik vites zaten çok iyi ya. Bakın şöyle sunroof'a.
Sunroof da var.
Araba gerçekten güzelmiş. Koltuklarda yanık yırtık falan bir şey
Yok, bakabilirsin.
yok. Gayet güzel.
Şuradan da bakabilirsin yine. Buradan yine.
Aynı şekilde. Tertemiz bir araba. İlgilenen olursa zaten arayıp detaylı bilgi alabilirler. Arkadaşlar bakın şöyle çok temiz iki tane hatta Clio var. İkisi de iki bin on sekiz model bir beş D C I Joy paket. Ee, ikisi de hatasız boyasız. Bu araba yüz otuz sekiz bin kilometrede. Start stop varmış. Şöyle telefon numarasını da göstereyim. Bu arabada da e, yüz dört bin kilometrede iki yüz kırk altı bin lira. Bunun fiyatı iki yüz elli iki bin lira bu aracın fiyatı. Şöyle ikisinin de etrafını size göstereyim. Bakın. Gördüğünüz gibi yine tertemiz. Yani çizik müzik hiçbir şey yok. Böyle cayır cayır da parlıyor arabaya. Gayet güzel. Zaten Narin Otomotiv. Arabaların hepsi birbirinden temiz, güzel. Bakın. Şöyle gördüğünüz gibi zaten döşemeleri falan gayet güzel, tertemiz. Aynı şekilde torpidosu falan. Gördüğünüz gibi tertemiz ya. Direksiyon falan, yıpranma falan hiçbir şey yok. Gayet güzelmiş. Koltuklarda yanık, yırtık falan deformasyon yok. Yine aynı şekilde bak. Arka kapı döşemeleri de tertemiz duruyor. Koltuklar yine aynı şekilde tertemiz. Araba çok güzelmiş. Diğer arabaya geçelim. Bakın. Şöyle bunun da etrafını göstereyim size. Araba tertemiz. Hatasız, boyasız zaten bu araçların ikisi de. Lastiklere falan gayet güzel. Diş derinlikleri güzel. Böyle gösterebileceğim ezik, vuruk falan hiçbir şey yok. Böyle bakın. Kapı döşemeleri yine tertemiz. Torpidosu falan gayet güzel. Koltuklarında falan yanık, yırtık hiçbir şey yok. Çok temizmiş yine.
Bakın arka kapı döşemeleri de gördüğünüz gibi tertemiz. Arabaların ikisi de birbirinden güzelmiş. İlgilenen olursa zaten telefon numarasını koydum. Arayıp detaylı bilgi alabilirler. Bakın arkadaşlar şöyle iki bin yirmi model çok temiz bir tane Opel Combo var. Ee, bir beş dizel Excellence paketmiş. üç yüz doksan beş bin lira fiyat yazmış abim. altmış dört bin kilometrede cam tavan, start stop, katlanır ayna, bir sürü özellikleri var. Ee, arabada sadece bir parça sağ arka kapı değişmiş. yedi bin lira hasar kaydı var. Ee, bir de şöyle göstereyim. Ön camda bir çatlak var. Yani ama göze batmayacak, rahatsız etmeyecek bir şey ama. Şöyle etrafını göstereyim size arabanın. Araba gayet güzel ya. Şu Peugeot üç bin serisine falan benziyor bir tık. Araba gayet güzel. Zaten aynen iki bin yirmi model. Zaten lastiklerini falan size göstermeme gerek yok herhalde. Aa, yazık olmuş ya. Biri tutmuş burada şeyine çizmiş arabayı ya. Ama öyle çok göze batacak bir şey yok. Pasta yapıldığı zaman baya baya gider onlar. Şöyle iç kısmını göstereyim size. Oo, iç kısmı çok iyiymiş. Bakın. Zaten hiçbir şey söylememe gerek yok. Hiçbir çizik falan bir şey yok. Aynı şekilde torpidosu falan. Gayet güzel. Bu arada şu kısım benim aşırı hoşuma gitti ya. Vites bu Mercedes'lerdeki gibi döndürmeli. Çok iyi. Araba gerçekten çok güzel ya. Şöyle göstereyim tavanı. Şu kısım açılıyor. Yani komple cam tavan. Aynı şekilde bakın. Koltuklar falan yine tertemiz. Yanık yırtık hiçbir şey yok. Araba gerçekten güzelmiş. İlgilenen olursa abimle arayıp detaylı bilgi alabilirler. Bakın arkadaşlar şöyle çok temiz bir tane Volkswagen Jetta var. Araba iki bin on beş model, iki bin on yedi trafik çıkışlıymış. Şaşırdım, bir sordum, dedim nasıl oluyor böyle. iki bin on beşte arabayı satın almışlar. İşte arabayı vermemişler falan. iki bin on yedide anca çıkarmışlar. Ee, bir altı T D I Trend Plus paketmiş. doksan sekiz bin kilometrede üç yüz kırk sekiz bin lira fiyat yazmışlar. Arabada boya olarak da sağ çamurluk, bagaj kapağı tam boyalı, sağ arka çamurluk lokal boyalı. Araba harici hatasız, boyasız. Gördüğünüz gibi araba yine tertemiz. Şöyle göstereyim etrafını. Araba gerçekten çok güzel ya. Zaten Volkswagen'in arabası. Bunlar bir altı dizel, yani roket gibi de giden arabalardan. Bakın. Gördüğünüz gibi döşemeler falan yine tertemiz. Şöyle torpidosu falan, double ekran varmış arabada. Çok iyi. Yeni direksiyon zaten iki bin on beş model. Araba gayet güzel. Koltukları da tertemiz aynı şekilde. Bakın arka kapı döşemeleri de gördüğünüz gibi tertemiz.
Koltuklarında falan yanık, yırtık, deformasyon falan hiçbir şey yok. Araba gerçekten çok güzelmiş. Arkadaşlar yine bakın şöyle çok temiz, hatasız boyasız bir tane Dacia Duster var. iki bin on yedi model bir beş ambiyans paket dört çarpı ikiymiş. yüz yirmi dört bin kilometrede iki yüz seksen bin lira fiyat yazmışlar. Bakın araba zaten hatasız boyasız tertemiz bir araba. Lastikleri falan gayet güzel. Bir göstereyim. Ekstra tavanda şey var. Araba çok güzel duruyor ya. Gerçekten güzel. Size böyle dış kısmında gösterebileceğim bir şey yok arabada. Yani gayet güzel boya durumu falan. Şöyle kap, kapı döşemeleri falan göstereyim. Araba gayet güzel. Şuralarda hafif bir izler var ama onlar hiçbir şey değil. Olabilir. Yine torpidosu falan gayet güzel. Bunlar bu arada e, direksiyonu iki bin on sekiz çıkışlı olanların direksiyonunda. Araba gayet güzelmiş. Aynı şekilde arka döşemeler falan gördüğünüz gibi. Koltuğunda yanık, yırtık falan hiçbir şey yok. Yine aynı şekilde ilgilenen olursa iletişime geçebilirler. Arkadaşlar bakın şöyle çok temiz bir tane Doblo var. iki bin on dört model bir üç Multijet Urban paketmiş. doksan dokuz bin kilometrede hatasız, boyasız, tramersiz. Abim iki yüz on beş bin lira fiyat yazmış araca. Size şöyle göstereyim arabanın etrafını. Bakın. Araba zaten kendini belli ediyor. Şöyle lastiklerine falan bakın. Araba gayet güzel. Şimdi bu poşetler hiç sökülmemiş mi? Yoksa sonradan takılmış mı? Ben ne bileyim. sekiz yıl boyunca yani sökülmemiş olamaz. Belki de sökülmemiştir. Kıl adamlar var. Araba ama çok temiz ya. Bence bunlar sökülmemiş. Bu kadar her yerini şey yapamamız, yapamazlar ya. Araba gerçekten çok güzelmiş ya. Böyle iç kısmını da göstereyim. Kapı döşeme falan. Abi bu poşetleri hiç sökmemişler mi bu araba?
Alındığı günden beri öyle.
Alındığı günden beri böyle. Oo, sıfır fabrikadan çıkarır gibi. Çok iyi ya. Torpidosu falan yine tertemiz zaten. Koltuklara bir şey söyleyemem. Üstlerinde daha poşetler dahi duruyor. Yani bundan daha temizi bulunamaz abi o zaman ya.
Poşetler zaten hep eskidikçe değiştiriyor.
Anladım abi. Abi telefon numarası.
Bu araçla beraberim ben.
Ha, o zaman bunu da çekerken beraber şey yapalım.
Bu da benim arabam. Ha, o araba da benim.
Bakın yine şöyle çok temiz bir tane Fiorino var. iki bin on yedi model bir üç Multijet Safe Line paketmiş. yüz yirmi yedi binde hatasız boyasız. Şöyle abimin telefon numarasını da göstereyim size.
Aynı diğer Doblo'da bu Fiorino'da ararsanız ulaşabilirsiniz abi. yüz doksan yedi bin lira fiyat yazmış abim arabaya. Şöyle etrafını göstereyim size. Yine bu arabada gerçekten çok temiz arabalardan bir tanesi. Hatasız boyasız zaten. iki bin on yedi model bir araba. Bakın. Fiyat olarak da bana e, makul uygun gibi geldi. Gördüğünüz gibi. Araba çok güzel ya. iki bin on yedi model bir araba zaten. Gördüğünüz gibi torpido falan gayet güzel. Arka koltukları da göstereyim. Yanık yırtık bir şey yok. Şurada bir şey, şey yapmışsın ama o hiçbir şey değil. Gördüğünüz gibi arabada yine tertemiz. Buna da Doblo'ya da abim telefon numarasını zaten oraya koydum. Arayıp detaylı bilgi alabilirsiniz. Arkadaşlar bakın yine çok temiz bir tane Hyundai Accent Blue var. iki bin on yedi model bir altı C R D Mod Plus paket. doksan altı bin kilometredeymiş. Daha orijinal kilometresi. Otomatik vites zaten bu arabanın en dolu paketi bu. Abim iki yüz seksen sekiz bin lira fiyat yazmış. Şöyle telefon numarasını göstereyim size. Arabada sol ön çamurluk değişen, kaput ve sağ ön çamurlukta boya varmış. dört bin lira hasar kaydı var. Ama şase, podye, direk hepsi orijinalmiş. Yani airbaglerinde falan hiçbir sıkıntı yok. Araba böyle dıştan baktığımız zaman gayet güzel duruyor. Size böyle bu tarafta mesela gösterebileceğim çizik, vuruk falan bir şey yok. Yine aynı şekilde arka kısmında da tertemiz ya. Gördüğünüz gibi arabanın etrafında hiçbir yerinde size şura vuruk, ezik diyebileceğim bir şey yok. Bakın kapı döşemeleri falan gayet güzel, temiz. Zaten iki bin on yedi model bir araba. Bakın gördüğünüz gibi torpidosu falan gayet güzel. Hız sabitleme, limitleme. Zaten bunlar otomatik vites, bayırda ka-, geri kaydırma falan yapmaz. Aa, şanzımanı, motoru garantiliymiş araba. Çok güzel. Gördüğünüz gibi tertemiz ya. iki bin on yedi model araba. Abim koltuklara kılıf yaptırmış. Eminim ki zaten altı da temizdir. İlgilenen olursa abiyle arayıp detaylı bilgi alabilirler. Hayırlı pazarlar abi. Arkadaşlar yine bakın şöyle çok güzel bir tane Ford Fiesta var. iki bin on beş model yüz yetmiş dokuz bin kilometrede bir beş T D C Titanium X en dolu paketi bu aracın. Abim fiyat olarak iki yüz yirmi yedi bin lira fiyat yazmış. Şöyle telefon numarasını size göstereyim. Arabada iki parça değişen, e, dört parçaya boya var. Kaput, sağ çamurluk değişen, sağ üç parça ve bagaj kapağında boya var. Arabanın yirmi iki bin lira parça parça hasar kaydı çıkıyor ama şase, podye, direk, airbag hepsi orijinalmiş. Abim fiyat olarak gayet uygun yazmış çünkü Titanium X yani gerçekten çok uygun. Bunun hatta eski kasa iki bin on ikilerine iki yüz on iki yüz yirmi bin lira zaten onlara fiyat istiyorlar. Şöyle göstereyim arabayı.
Araba gerçekten çil çil duruyor. Boyanan parçalar da gayet güzel boyanmış bu arada. İç kısmını göstereyim size. Bakın kapıla döşemeleri falan gayet temiz. Şöyle torpidosu falan aynı şekilde tertemiz. Double ekran zaten. Bunlarda hız sabitleme, limitleme, yokuş kalkış desteği, dijital klima, her şey var. Sisler falan. Arka kamera o çok iyi. Bakın yine arka döşemelerde gördüğünüz gibi tertemiz. Koltuklarda zaten yanık, yırtık, deformasyon hiçbir şey yok. Isofix koltuk zaten, bunları söylemeye gerek yok. İlgilenen olursa abimi arayıp detaylı bilgi alabilirler. Hayırlı pazarlar abim. Bakın arkadaşlar yine şöyle çok güzel bir tane Honda Civic var. Zaten bu kasanın ben hastasıyım. iki bin sekiz model bir altı Dream paket orijinal yüz otuz beş bin kilometrede benzin L P G. Abim yüz kırk, iki yüz kırk altı bin lira fiyat yazmış. Şöyle telefon numarasını göstereyim. Bu arada abim de benim gibi YouTuber'mış. Esnaf İşi diye kanalı varmış. Gerçekten çok güzel. Bu arabada e, iki parça değişen, iki buçuk parça lokal boya var. Değişen olarak sol iki kapı sacı değişmiş. Sol ön çamurluk boyalı. Sağ arka kapı boyalı. Sol arka çamurlukta ağız kısmında ufak bir lokal boya varmış sadece. Arabada ekstra olarak işte üst kasanın çelik jantı falan var. Araba gayet güzel ya. Temiz araba. Siyah renk olduğu için en ufacık çiziği bile belli ediyor. Bak bunlara aldanmayın. Bunlar tozdan dolayı olan şeyler. Şurada bir iki ufak çizik var ama yani yaşına ve şeyine göre gayet normal. Bakın. Yani yine döşemeler falan gayet güzel. iki bin sekiz model bir araba sonuçta. Gördüğünüz gibi torpidosu falan gayet güzel. Double ekran var ekstra olarak. Çok iyi. Koltuk döşemeleri falan gayet güzel. Bej renkte zaten. Şurayı da kaldıralım. Bakın yine altı da tertemiz. Arka koltuklarda da aynı şekilde döşemelerinde falan yıpranma falan bir şey yok. Koltuklarda gördüğünüz gibi tertemiz ya. Kol dayama falan. Araba gerçekten çok hoşuma gitti. İlgilenen olursa abimin telefon numarası zaten orada. Arayıp detaylı bilgi alabilirler. Hayırlı pazarlar abi. Arkadaşlar bakın şöyle çok temiz bir tane Toyota Corolla var. iki bin on üç model otomatik vites yüz elli bin kilometrede bir dört dizel aktif paketmiş araç. Şöyle göstereyim. Abim üç yüz on sekiz bin lira fiyat yazmış. Şöyle telefon numarasını göstereyim. Arabada değişen yok. Sadece sol iki kapıda yüzeysel çizik boyası varmış. Harici hatasız, boyasız, değişensiz. Arabada gerçekten çok güzel. Aktif bu arada, dolu paket. Arkadaşlar gördüğünüz gibi arabanın etrafı gayet temiz. E, rengi siyah olduğu için ufak tefek şeyler var ama bir pasta yapıldığı zaman gider. Derin çizikler değil, çok ince.
O, bakın. Araba gayet güzel. Özünde temiz ama biraz şöyle göstereyim. Lekeler falan var. Bir detaylı temizlikle tertemiz bir şekilde çıkar. Şöyle göstereyim. Yine F bir kulakçıklar falan. Arabanın torpido falan gayet güzel. Şurada bir ufak bir yanık var. Ha, bir de şurada varmış. Onun haricinde koltukları falan, torpidosu falan gayet temiz. Şöyle arka koltukları, kapı döşemeleri falan gayet temiz. Dediğim gibi bir temizlik yapıldı mı tertemiz bir şekilde çıkar. Şöyle kılıfın altı da gayet temiz. Şöyle bakalım. Abimin zaten telefon numarası orada. İlgilenen olursa arayıp detaylı bilgi alabilirler. Arkadaşlar şöyle bir çok temiz bir tane Toyota Corolla var. dört yüz bin liraya kadar çekeceğim demiştim ama bu arabayı gerçekten çekmek istedim. iki bin yirmi model Toyota Corolla bir altı vizyon paketmiş. Multi Drive S, otomatik vites, sekiz bin beş yüz kilometrede daha araba. Abimin şöyle size telefon numarasını göstereyim. Araba zaten hatasız, boyasız, değişensiz. Arabada e, fabrikasyon çıkışlı bir sürü ekstralar varmış. İşte çelik jant, bagaj havuzu falan, ön arka park sensörleri. Araba gerçekten çok temiz, çiziksiz bir araba. Benim gerçekten çok hoşuma gitti. Lastikleri falan zaten sıfır. Arabanın kendisi sıfır. Araba gerçekten çok güzel duruyor ya. Şöyle iç kısmını da size göstereyim. Yani Toyota Corolla zaten herkes bilir. Çok konforlu, çok güzel arabalar. Bakın gördüğünüz gibi tertemiz ya. Çizik mizik değil, leke dahi yok ya. Şöyle bakın. İşte ekranı falan gayet güzelmiş araba. Arka kısmını da göstereyim size. Gördüğünüz gibi kapı döşemeleri falan aynı şekilde tertemiz. Arabada pislik dahi yok. Gördüğünüz gibi. Araç gerçekten çok temiz. İlgilenen olursa abimin telefon numarasını oraya bıraktım. Arayıp detaylı bilgi alabilirler. Hayırlı pazarlar abi.
Eyvallah kardeşim.
Arkadaşlar bakın yine şöyle çok temiz bir tane Renault Megane var. iki bin on altı model bir altı on altı valve Joy paketmiş yüz. Araba orijinal doksan iki bin kilometrede. Abim iki yüz yetmiş beş bin lira fiyat yazmış aracı. Arkadaşlar bakın size şöyle arabanın etrafını göstereyim. Araçta değişen yok. Sadece üç buçuk parça sol yanda boya varmış. Yaşına bağlı tabi. altı yaşındaki bir arabaya göre normal. Şöyle kusur olarak size gösterebileceğim bir şey yok. Şurada hafif şey var ama ya o hiçbir şey değil ya. Kapı kulbunda. Arabanın bu arada rengi düz beyaz değil, sedefli beyaz. Gerçekten çok tatlı, çok hoş duruyor ya. Böyle simli gibi. Çok hoşuma gitti benim. Bakın size göstereyim.
Size gösterebileceğim hiçbir kusuru yok arabanın. İç kısmını size göstereyim. Bakın. Araba bu arada sadece benzinli, L P G takılmamış. Bu da gayet güzel. Yani motoru falan gayet sağlıklı olduğu anlamına geliyor. Yani gördüğünüz gibi. Tertemiz ya. Koltuğunda yanık yırtık falan bir şey yok. Bir şura hafif açılmış. İç kısmında tırnaktan çıkmıştır büyük ihtimal. O takıldı mı tertemiz bir şekilde devam edilir. Bakın. Yine aynı şekilde kapı döşemeleri gayet temiz. Koltuklarda yanık, yırtık, deformasyon hiçbir şey yok. Gerçekten güzelmiş. Abi bir tek şey takıldı şimdi aklıma. Bu anahtarla çalıştırma bunlarda var mıydı ya?
Evet, kartlı değil bunların. Normal anahtar var.
Anladım. Dizellerde çünkü bizde hangisini aldıysak hep kartlıydı.
Evet, bu Joy paketi zaten, bunlarda normal anahtar var hepsi.
Anladım abi. İlgilenen olursa abim bana telefon numarası bıraksın.
Bırakayım.
Söyle abim.
E, sıfır beş otuz altı dört yüz seksen dört elli dokuz seksen. İsmim Tarık Güleç.
Tamam. Tamam.
E, buralardayız biz. Telefonla yardımcı olmaya çalışırız arkadaşlar.
Aynen. İlgilenen olursa zaten arayıp ulaşabilir abime. Hayırlı pazarlar abi.
Teşekkür ederiz.